Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aman babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aa, aman bir nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden
Herkese çok teşekkür ederim. Ne görünmüş?
Örmeli, bana kazak örmeli, Murat sevmeli artık. Bu kız beni görmeli, bana kazak örmeli, muradına ermeli artık. Sesim bok gibidir ama. Yere inandım, nasıl olsa benimsin sandım. Ateşini yolla bana. O alevler içindeyim bilmesen de daha daha sokur bana.
Gerçekten de atamıyor, evet.
Zay zay zam galiba sana göre.
Bana göre.
Neşe, hazır mısın?
Hazırım, çok hazırım, bekliyorum.
Lay lay lam. Bak. Oha. Yemin ederim aşık oldum.
Bak şu hale bak.
Çok kızacağım.